Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Nedim Yıldız, kanalıma hoş geldiniz. Solis'in çok yeni ürünü, yeni üretime başlayacak solis yetmiş beş. Bu traktörü Abdülkadir Bey ile beraber detaylı olarak bir incelemesini yapacağız, tanıtımı yapacağız ve tanıtmak istiyoruz çünkü Yanmar'ın satın aldığı bir solis, aslında solis de çok bir dev bir firma aslında. Hindistan'da üretim yapan çok dev bir firma. Yanmar zaten Japon kalitesini belirttiren çok büyük bir firma. Satın aldıktan sonra çok büyük işbirliği yaptılar. Normalde bunlarda Abdülkadir Bey, motor hangi motor kullanılıyor bunlarda?
Solis traktörlerimizde kendi ürettiği motorlar kullanılmaktadır.
Hı hı.
yirmi altı beygirden doksan beygire kadar biz traktörlerimizin üretim, satış ve satış sonrası hizmetini veriyoruz.
Evet. Hı hı.
Ee, bu traktörün de kullandığımız motor Sonalika'nın kendi ürettiği Common Rail motor.
Solika'nın Common Rail elektronik enjeksiyonlu püskürtmeli motorunu kullanıyoruz.
Evet, motordur.
Kaç beygir gücünde bu traktör?
Şurada zaten etikette vardır üstünde. Bir hiçbir markanın şey değildir.
Evet.
O bizim Sonalika'nın ürünüdür.
Evet. Evet. Gördüm, etiketi buradan gördüm. Ee, kaç beygir gücünde bu traktörümüz?
yetmiş beş beygir dört silindir turbo intercooler.
Bu yetmiş beş beygir e, biraz beygir gücü yükseltebiliyor. Bazı traktörlerde böyle bir aşama oluyor. Bazıları da normal sabit tutuyorlar. Bunda yetmiş beş beygir sabitlenmiş durumda ama.
Şimdi traktörün motorunun e, bütün modellerde budur. Ürettiği bir beygir gücü vardır.
Evet.
Sen dışarıdan işte şanzımanla şununla bunu beygir gücünü yükseltemezsin. Bu standart yetmiş beş B o pazarlama oyunudur biraz şirketlerin yaptığı.
Anladım. Öyle mi? Peki bunda hangi şanzımanı kullandık?
Bunda on iki ileri on iki geri Carraro'nun şanzımanı var üstünde.
Carraro'nun on iki ileri on iki geri şanzımanı var.
Şanzımanı var.
İçine geçeceğiz arkadaşlar. İçinde anlatacağım şeyler var.
Buyurun.
Ama ondan önce e, biraz mesela yakıt tankını ne kadar kapasite verdik burada?
Yakıt tankı yüz litre yakıt tankımız var.
E, yetmiş beş beygir için gayet iyi. Hoş geldiniz. Bu kabin orijinal kabin olduğunu öğrendim.
Bu orijinal kabin, e, Sonalika'nın kendi fabrikasında ürettiği kabin.
Yani e, sonradan üzerine eklenmiş değil. Bu, bu şekilde gelen bir yapı.
Hayır. Hayır. Sonradan takılma değil, orijinal kendi fabrikasının arkasında etikette vardır.
Hı hı. Evet. Arkadaşlar bunlar şöyle bir şey dikkatimi çekti. E, bezli lastik kullanılıyor bunlarda. Şamrelli. Dubleks e, kullanımımız var. Mesela şu anda bu şamrelli diye biliyorum. Evet.
Evet, bunda iç lastikli, iç lastiklidir.
on altı dokuz otuz. Evet.
Tamamen pazarlama açısından işte iç lastikli lastik kullanan vardır. Dubleks lastikli isteyen vardır ama bu lastiğin de kendine göre tarlada üstün özellikleri vardır.
Hmm.
Mesela burada böyle hafif bir sırt yapısı vardır bunda.
Evet, evet.
Toprakta senin daha iyi kavrama olayını sağlar. Çünkü pullukla sen çizi açtıktan sonra senin çizim böyle düz bir vaziyette olmayacaktır.
Evet.
Yine böyle bir kavisli şekilde olacaktır.
Evet. Anladım.
Altı düz olan bir lastik o hatta oturum tam oturmayacağı için Belli bir saat sonra bakıyorsunuz ki traktörün buraları aşınmış, lastiğin iç tarafı aşınmış. Niye? O hatta tam oturmadığı için ya da e, arkasındaki pulluğun ayna genişliğiyle lastik orantısız olduğu için lastik oraya sığmaya uğraşıyor.
Evet. Bu
Ne yapıyor? Altı oturmadığı için de yanlarından da başlıyor sürtmeye, aşınmaya.
yani şamrellerin de bir yerde artısı bu.
Tabii. Tabii.
Diğerin daha geniş açıya sahip, düz bir yapıya sahip e, dubleks olanlar.
Tabii. Tabii.
Önden hangi lastik e, jant kombinasyonu var?
Şimdi bizim bunlarda ön yirmi dört, arka otuz altı jant var.
Evet. Hı hı.
E bunları yirmi dört ya da yirmi sekiz jantı e, dar lastikte değişebiliyor.
Yani biz bunu da daha değişik opsiyonları var yani, değil mi? Daha
Tabii o, siz bunu otuz altı jant dar lastik olarak alabilirsiniz. otuz sekiz jant dar lastik olarak alabilirsiniz. Onun farklı lastik versiyonları var.
alt açıklığını göstereyim. Bence alt açıklığı e, bu kombinasyonda yeterli bence. Alt açıklığı bence yeterli. Şöyle devam edelim. Şuranın e, çamurluk açısı da beğendim ben. Mesela çamurlu ortamlı tarla işlerinde bu sıkışma oranları bakılıyor. Yani bu kavisler bakılıyor. Güzel. Açı güzel vermişler. Evet. Şimdi burada Abdülkadir Bey nasıl bir hidrolik sistemi? Yine yine şirketin kendi hidrolik sistemi mi var mesela?
Şimdi bunda, bunda MITA dediğimiz dünyaca kabul gören bir e, hidrolik sistem var.
Solis'in mi? Evet.
E, kaldırma kapasitesi e, muadil traktörleriyle aynı kaldırma kapasitesi.
Hı. Ne kadar kaldırma kapasitemiz var?
E, yaklaşık iki bin beş yüz kilo kaldırma kapasitesi var. Yardımcı lifler yardımıyla bunu daha da yükseklere tabii çıkarır.
Artırılabiliyor.
Bunda biz bizim traktörümüzün eskisinden olmayan bir özelliği işte P T O devrini de ekranda gösterebiliyor. Kaç devirle döndüğünü.
Hmm. Anladım. Kuyruk mili devri olarak kaç seçeneğimiz var?
beş yüz kırk ve yedi yüz elli devir var.
İki kuyruk mili devrimiz var.
Evet.
Dört tane çıkış verilmiş. Bunu biz artırabiliyor muyuz?
Artırabilirsiniz. Bunu altı veya sekiz çıkışa kadar buradaki e, hidrolik dilimlerini ilave yaparak buradaki çıkış sayısını artırabiliriz.
Evet. Bu yetmiş beş beygirlerin daha üst versiyonları veya daha alt versiyonları olacak mı? Var mı daha doğrusu?
Tabii tabii var altında. Bunun doksanı e, halihazırda gelmek üzere yüz on, yüz yüz on çalışmamızda devam ediyor.
Çok güzel. Tasarım falan, arkası iki aydınlatma var.
Evet.
Bence güzel. Şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Burada hidrolik pistonun orta kol yok diyenler olacaktır belki ama şimdi ortadan hassasiyeti algılayan sistem, hidrolik sistemlerinde siz daha iyi bilirsiniz. Mekanik orta kol daha iyi hassasiyet algılar. Yani hidrolik orta kol sönümler, arada bir esnetme payı yapar.
Çok doğru.
Burada e, çift sürerken hem yakıttan hem de zorlanırsınız, daha çok kol kullanırsınız.
Çok doğru konuya temas ettiniz. Şimdi burada aslında e, traktörün Bana göre ve birçok bu işi yapana göre canı hidroliktir traktörün.
Kesinlikle.
Motor ne olursa olsun, şanzımanı kaç vites olursa olsun, eğer arkanda senin ekipmanın zamanında hassasiyet yapmıyorsa o traktör yürümeyecektir.
Hı hı.
Bir, şimdi
İstersen yüz yirmi beygir olsun.
Yani.
birinci yaptığımız hata işte ben hidrolik orta kol istiyorum. Ya bunun içindeki keçe bozulduğu zaman senin buradaki iki milim bir yağ boşluğun yeteri kadar buraya baskı yapamayacağı için senin hidroliğin hassasiyet yapmayacaktır.
Evet. Kesin.
Birincisi. İkincisi, buradaki pimi yirmi sekiz milim yerine yirmi altı milim taktığın zaman burada bir boşluk olacak.
Evet.
Burada bir boşluk olacak. Senin traktörün markası, modeli ne olursa olsun bu traktör hassasiyet yapmayacak.
Evet. Evet.
Bu tamamen traktörün kabahati değil, üstündeki kullananın kabahati.
Kesin. Yani uydu mu uydu olmasın, bir bu, buraya araya gerekirse bir burç kullanın.
Hayır.
Buradaki sabitliği sağlayın. Ama e, lastik markası çok iyi kullanmışsınız. B K T çok iyidir yani.
B K T. Dünyanın kabul gördüğü bir lastik markası.
Evet. Evet.
Şimdi burada şartelimiz var.
Akü aşağı mı kullandık? Ee, Akü değil mi?
Akü burada. Ee, şimdi ön tarafta takdir edersiniz bozuk yollarda çok zıplama olur. Aküye e, şey etkisi veriyor.
Hmm.
Daha çabuk bozulabiliyor.
Doğru.
Akü burada. Bir de e, artık bundan sonra hem konfor hem emniyet söz konusu. Herhangi bir traktörde problem olduğu zaman buradan hemen şartelini kapatıp traktörün elektrikli olan bütün bağlantılarını kesmiş oluyoruz.
Evet. Güzel bir ayrıntı. Bunun artık T M sonrası mecbur kıldılar.
Mecbur, evet.
Güzel de oldu bence.
Evet evet çok güzel oldu.
Yine çamurluğumuz önde de hareketli bir şekilde temin edilmiş.
Tabii hareketli. Hareketli, evet.
Ön aksını yine nasıl kullanıyoruz? Solis'in bir üretimi mi? Ön aks dört çarpı dört sistemi.
Şimdi bizim traktörlerimizde e, şurada bizim bir doksanlık modelimiz var, yetmiş beşlik.
Hı hı.
E, bu traktörün bizde ön diferansiyeli, motoru, şanzımanı, diferansiyeli orijinal Sonalika'nın I T'nin ürettiğidir.
Hı hı. Hı hı.
Bu traktörde farklı bir şanzıman kullandık. E, ön diferansiyelini de farklı kullandık bu traktörde.
Şanzıman da farklı kullandık. Bakalım geri dönüşlerini göreceğiz.
Çünkü tabii e, ben traktöre şu motoru aldım, bu şanzımanı taktım değil. Eğer senin motor performansı ne gerektiriyorsa arkasına göre onu dizayn etmen lazım. Sonalika'nın bir artı tarafısa motorunu, şanzımanını, diferansiyelini, hidrolini kendi üretiyor olması.
Evet, kesinlikle.
Mesela bizim elli beygir, altmış beygir traktörlerimizde hidrolik de kendi ürettiğimiz hidrolik.
Evet. Çok.
Şimdi ben motoru bir yerden aldım, şanzımanı bir yerden aldım, hidroliği bir yerden aldım, kabini bir yerden aldım.
Hı hı.
Topladım hepsini, X traktör markası yaptım.
Hı hı.
E şimdi ben traktörden yeteri kadar performans alamadıysam ben şimdi kabahati kimde arayacağım? Motor ünitesinde mi? Şanzımanda mı? Hidrolikte mi? Nerede bulacağım bunu? Birbirine uyum sağlaması lazım.
Kesinlikle.
Onun için hepsini biz yaptığımız için ona göre bizim traktörlerimizin performans ve yakıt tüketim muadillerine göre çok azdır.
Abdülkadir Bey, fabrikamız İzmir'de.
Evet. İzmir Menderes Organize Sanayi'de montaj hattımız var.
Montaj hattımız var. Biz bu parça yönden de bir sorun yaşamayız değil mi? Biz bu, biz bu ürünü aldığımızda, mesela ben Yozgat'tayım. Bu ürünü aldığımda ben e, parçasını bulabilecek miyim?
Örnek verdiniz, Yozgat'ta bizim e, hem traktör bayimiz, e, hem yedek parça bayimiz, hem de her ilçesinde servisimiz var.
Hı hı.
Yozgat örneğini verdiğiniz için.
Evet, onun için söylüyorum.
Şimdi bizim traktörlerimiz e, çok piyasada gezen traktörümüz var. Özellikle Güneydoğu'da, Doğu'da, biçer döverin arkasında ve bunların Türkiye'de bir çizdiği rut var.
Hı hı.
Bizim traktörümüz nerede geziyorsa orada mutlaka bir yedek parça bayimiz ve servisimiz mutlaka vardır.
Çok güzel, çok güzel. Ağırlık olarak e, kaç kilogram civarında bu traktörün ağırlığı?
üç bin beş yüz kilo kadar bir ağırlığı var bu traktörün.
Hı hı.
İlave ağırlıksız, sonra bunların önüne ağırlık ilavesi falan yapılıyor.
Sizi içeri alabilir miyim? Ben de yanınıza geleyim. Bir içeri, şimdi biniş alanı genişliğini ben sevdim.
Tabii
Şimdi benim de böyle bir huyum var. Sevmediğim bir yer oldu ben direkt söyleyiveririm. Kusura bakmayın artık öyle bir şey oldu.
yok yok yok.
Ee, kendim.
Şimdi ben boyum bir seksen beş, yüz dört kiloyum şu anda.
Evet. Maşallah.
Yani benim traktöre oturduğum zaman kullanımım, sağ solum, etki alanım
Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Şöyle baş mesafesini görüyorsunuz. Yani bayağı var yani.
normal standartlardan biraz bir hafif.
yetmiş beş beygir bir traktör değil şu anda. yüz on falan yüzde değiliz yani.
Evet. Şimdi bunun bir direksiyonumuz var, yatıyor.
Evet.
Buradan
Yük Aa, ileri geri ayarımız, yükseklik alçaklık ayarımız var direksiyonda.
evet evet gayet güzel burada var.
Evet.
Burada eğer biz traktör sürücüsünü ne kadar burada rahat ettirebilirsek, ne kadar konforlu olursa bu işe yansıyacak.
Değil mi? Hı hı. Kesinlikle yansıyor.
Daha rahat çalışacak, daha az yorulmuş olacak.
Kesin. Şuna bak, direksiyonda e, topuzu orijinal vermişsiniz. Sonra takma diye.
Orijinal, evet.
Kullanım için onun da bir ufak tefek artısı olacaktır.
Bütün e, mesela diferansiyel çift çekerimiz burada düğmeli.
Hı hı. Oo, güzel.
En çok kullandığımız çift çekerdir.
Hı hı.
Buradan.
Yine evet, diferansiyelde kilidi düğmeli. Bunlar önler limiti silip otomatik mi kilitliyor?
Lip slip bunlar. Evet, bak çok güzel şey yaptınız.
Hı hı.
Ee, dört çarpı dört traktörümüz ama önde kilitli diferansiyel yok. Lip slip dediğimiz sistem var.
Ön kaydırmalı.
Merkez kaç kuvvetiyle bir tarafı ne kadar çok dönüyorsa orası frenlemeye geçiyor.
Hı hı.
Gücünü dönmeyen tekerleğe veriyor ki traktörü hareket sağlasın.
Çok güzel. Şimdi
Dijital klimamız var burada. Dijital kontrollü.
evet.
Burada. Manuel değil.
Sigortamızı şuraya almışız.
Sigorta tabloları gözümüzün önünde, ışıklar burada. Burada bir tane teybimiz var.
Evet.
Burada sinyalimiz açık. Burada ekranımızda bizim şöyle bir görüntü var. İşte kaç saat çalıştı, kaç devir yaptı. Burada da kuyruk mil devrimizi de buradan görebiliyoruz kaçta.
Kilometre hızımız dahil gözüküyoruz değil mi? Göre, görebiliyoruz çalışma saatimizi.
Evet, evet. Kilometre bölü e, süratimizi görebiliyoruz burada. İşte e, hararet saati, yakıt miktarı, devir saati.
Devir saati.
Bunu açıp kapattığımız zaman böyle bir
Selamlama mı bir?
evet selamlamamızı yapıyor.
Oo, evet, selamlama bir. Güzel. Solis. Ama direksiyon küçüktü, bana çok hoşuma gitti ya.
Evet, kibar bir direksiyonu var.
Evet.
Koltuk işte aşağı yukarı ayarlanabiliyor. Ya önemli olan şimdi benim kolum çok fazla burada hareket etmemesi lazım. Niye? Ben şimdi tarlaya geldim, direksiyon tutacağım. Vites takacağım burada, işte ileri geri de burada. Ben her küçük böyle el hareketleriyle benim bu işi akşama kadar yapmam lazım.
Arkadaşlar ben şimdi vitesleri falan kullanmadan durmam. Çok yumuşak ya.
Evet.
Az önce ben şeyine baktım, şu yanlarınkına baktım, o da öyle. Şöyle.
Tabii.
Bu kadar yumuşak. Bunu on iki ileri on iki yirmi şanzımanımız var şu anda burada.
Evet, on iki. Burada ileri gerimiz şatılımız. Burada da üç tane takviyemiz var.
Evet.
üç kere dört on iki.
Arkadaşlar şu viteslere bakıyorum. Bu da çok yumuşak.
Evet.
Yani
Evet. Bu tamamen şöyle diyeyim ben size.
birçok firmanın yumuşak yaptı bunu.
Sizin kullandığınız yedek parça, dişli ne kadar kaliteliyse birbirine o kadar randımanlı güzel çalışır.
Uyum sağlıyor.
Yani hassasiyeti, leplemesi, ısıl işlemi ne kadar iyiyse, ne kadar kaliteliyse bu senin buradan yaptığın, bak görüyorsun senkromeç boşa geçiyor, oradan doluya geçiyor, ne kadar güzel hareket ediyor.
Yine biz tam senkromeşti mi?
Bunda da tam senkromeç.
En ufak bir takılma olmaz.
Burada böyle bakıyorsunuz.
Evet, çok rahat ya. Çok yumuşak ya. Şaşırdım kaldım vallahi.
Bu şimdi çok gevşek olursa yerinde durmaz, vites geri yatar. Çok sıkı olursa habire böyle yaparsın.
Değil mi? Zorlar.
Ne olacak? Oradaki vitesin ayı, hilali bu sefer içeriye baskı kuracak.
Yani. Liftomatiği mekanik olarak vermişsiniz. Bu e, şeye mi yansıyor?
Mekanik.
Maliyete mi yansıtıyorsunuz bunu?
Ya şimdi maliyet, eğer senin e, hidroliğin elektronik, elektrovalfli indirme kaldırma olursa buraya düğme yapabilirsin.
Hı hı.
Ama mekanik olarak e, ben siz dediğinizi anladım. Mekaniği elektrohidrolik yapabilir mi, yapılabilir diyorsunuz ama o çok randımanlı olmuyor.
Hı hı. Anladım.
Yani direkt hidrolikten güç alıp buraya bir indirme kaldırma düğmesi yapmamız çok mantıklı olmuyor. Neden? Çünkü senin traktör çalıştığı zaman yüz doksan bar basınçlı bir yağ sirkülasyonu devam ediyor.
Hı.
Senin orada çalıştıracağın çok küçük bir yer.
Hı hı.
Ee, orada e, işte Orada
Fazla yani oranın dayanma gücünden daha fazla bir basınç elde.
daha fazla basınç oluyor. Çünkü orada metrik altı bir tane civata var. İşte ne bileyim sekiz milim bir milin üstünde hareket eden bir şeye sen işte ne bileyim on bar on beş bar basınç veriyorsun.
Hı hı.
Şöyle diyeyim ben size. Ee, şimdi yüz doksan bar diyoruz. Az mı çok mu? Mesela bunun motorda bin beş yüz bar basınç var. Şöyle söyleyeyim, normal bir çeşme musluk basıncı üç bardır yaklaşık.
Hı hı. Oo.
Siz onun çeşmenin musluğunu şöyle elinizde tutabiliyor musunuz? Tut, tut, durdur ama bu üç bardır.
Evet. Durduramıyoruz yani.
E şimdi hidrolik sisteminde yüz doksan bar basınç var.
Oh, maşallah.
E motorda bin beş yüz var derler. İşte mesela motora müdahale etmeyin deriz biz.
Evet.
Mesela bir enjektör borusunda hafif bir gevşek olsa traktörü ya da otomobili ya da kamyonu ya da tırı marşa bastığın anda oradaki basınç o gevşek rekoru patlatacaktır.
Hı hı. Evet. Yüksek basınçlar bunlar gerçekten.
Tabii bunlar yüksek basınçlar.
Katı katı yani.
Buraya ya işte koy bir levye indir kaldır olmuyor.
Olmuyor değil mi?
Çünkü yapacağın oradaki vereceğin zarar daha önemli.
Bunu düşünmek lazım. Evet.
Olmaz diye bir şey yok. Elektrovalv koyarsın, hidrolik sistemi koyarsan olur ama mekaniği ben hidroliğe çevireceğim dediğin zaman o iş olmaz.
Bunun Abdülkadir Bey, bunun üretimine ne zaman başlıyoruz nasip olsa?
Biz üretim var. Biz tabii tabii bu bu bunun üretim var.
Şu anda bunun üretim var. Şu, şu bahçe serilerinde yine.
Bunun e, ondaki Yanmar'ın montaj hattı bitmek üzere.
Hmm.
Bunlar bizim seri üretimimizde, üretimimizde olan şeyler.
Çok güzel.
Neredeyiz? Şu anda e, Şubat'tayız. Mart'ta falan e, bayilerimize sevk etmeye başlarız bunu.
Fiyatları gördüm. Fiyatlar gerçekten rekabetçi geldi bana. Birçok firmadan gerçekten fiyat yönünden rekabetçi. Bunun geri dönüşü, sağlamlık yani. Sor, ufak tefek sorun olabilir. Ufak tefek bir şeyler olabilir, önemli değil. Büyük arızalar aşmadıktan sonra geri dönüşü muhakkak iyi olacaktır.
Şimdi traktörün şöyle bir düşünmek lazım aslında. E, bu traktör işi benim baba mesleğim. Benim babam da traktör tamircisiydi. Bizim evde traktör kelimesinin geçmediği bir gün yoktur.
Hmm.
Mutlaka o kelime bayram dostu kullanılır. Şimdi traktörümüz ucuz mu?
Evet.
Ya da öbür traktör pahalı mı? Buna karar vermek lazım.
Evet.
Biz ucuz muyuz? Onlar mı pahalı?
Anladım.
Şimdi bir malın ederi var on birim. Ben bunu on beş birime satıyorsam o pahalı. Ama ben on birimi on bir birime satıyorsam benim traktörüm ucuz değil, normal fiyatında.
Normal fiyatta kesinlikle.
Tabii bunu bu taraftan bakmak lazım.
Hidro sistemimiz böyle yine arkada dört çıkış var dedik.
Evet, damper çıkışları burada dört çıkış.
Hı hı. Bu da hidrolik pozisyon kolumuz, çeki kolumuz.
Burada hidro, evet, çeki kontrol, pozisyon kontrol.
Hı hı.
Bunlar e, aslında çiftçilerimiz bizim, bu da bizim e, eksikliğimiz.
Hı hı.
Bu kolları biz ne işe yaradığını, ne anlama geldiğini anlatmamız gerekiyor.
Evet. Evet.
E, aslında bunun biri pozisyon koludur, biri karma pozisyon mix koludur.
Evet.
En basit de deriz ki hidroliğe buna, buna bir indiririz aşağıya bunu, hidrolikler inik vaziyette başlarız kaldırmaya. Kaldırırken de ne kadar battığını görürüz bunu. Deriz ki traktöre, arkadaş sen bana yirmi santime bat pulluk.
Hmm.
Bununla bunu ayar veririz.
Hı hı.
Ondan sonra bu kolu yere çekmeye başlarız. Durduktan sonra ne zamana kadar geri çekeceğiz? Arkaya böyle bir hafif bir hareket gelecek.
Evet.
Bu harekette de diyoruz ki bak arkadaşım hidrolik yirmi santim yeri sürüyorsun da yirmi santimden aşağıda yumuşak bir yer bulursan batma, dalma. yirmi santimde çok sert bir yer bulursan da pulluklar yukarıya çıkma anlamıdır bunun.
E işte evet, kesinlikle doğru. Çok doğru konuştunuz. Bunları ben de anlatmaya çalışıyorum bu hidro sistemini ama siz daha iyi biliyorsunuz. Benden daha iyi biliyorsunuz.
Yok estağfurullah, kullanan daha iyisini bilir.
Diferansiyel kilidimiz burada yine.
Mekanik diferansiyel kilidi. Ee, şey var aslında, hani ya buna niye işte elektronik diferansiyel kilidi konmadı? Biz hala birçok yerde diferansiyel kilidi kullanmasını da bilmiyoruz.
Hmm.
Anlatamıyoruz. Biz anlatamamışız bugüne kadar satış sonrasında görevli olarak. Hala insanlarımız diferansiyel kilidi varken direksiyonu çevirmeye uğraşıyor. Yani bu yanlış bir şey, zararlı bir şey, diferansiyele zarar verecek bir şey.
Evet, zararlı bir şey.
Yani bu traktörü batarsın, batağından çıkarırsın ya da e, mesela İç Anadolu'da pancar yeri sürerken şimdi tarlanın üstünde tırlar geziyor, büyük makineler geziyor, oluyor toprak taş. Burada diferansiyel kilidi kullan.
Evet.
Zaten kullanmazsan yürütemiyorsun o traktörü. Ama düğünün başına geldiği zaman da kaldır ayağını.
Kaldırıp çıksın.
Dön, ondan sonra tekrar bas diferansiyel kilidini.
Tekrar bas değil mi?
Yani orada dönerken ona dikkat etmek gerekiyor.
Debriyaj sistemimiz normal e, plakalı, normal kuru E, fren sistemimiz kuvveti iyi midir?
Normal baskı balata var.
İyi mi?
Mekanik frendir e, traktörümüz.
Evet.
E, hayır hayır.
Herhangi bir yağ taliği yok. Direkt e, bağlanıyor.
Yani yağ, mesela hidrolik yağlı fren sistemi olanlar da vardı. Onlar e, biz çok bakım da yapamıyoruz traktörü çiftçi olarak. Hani e, dot üç, dot dört dediğin zaman ya işte kırmızı yağ koydum.
Evet. Yap, hiç yapmıyoruz.
Kırmızı yağ koydum da olmaz bu iş.
Evet.
Sana üretici ne söylüyor? Oradaki yağı koymak zorundasın. Neden? Çünkü o koyduğu yağa göre hidrolik sistemindeki o ringler o yağa göredir. Seni farklı koyacağın yağ onun deforme olması sağlayacaktır.
Önceki yağ.
E, frenin tutmadı, ne oldu? Gittin duvara vurdun.
Evet.
E, yazık yani.
Yazık tabii ki. Yağlı disk fren sistemimiz var.
Yağlı balatalı disk frendir.
Kuvvetli bir frenimiz var.
Tabii kuvvetli.
Yeterli şekilde.
Tabii kuvvetli freniniz vardı. Yani tutup tutmadığını bastığın zaman görürsün.
Hı hı. Evet. Peki çok teşekkürler Abdülkadir Bey.
Ben teşekkür ederim.
Değerli zamanınızı ve bilgilerinizi paylaştığınız için.
Yok estağfurullah. Bildiğimizi aktarmaya çalıştık.
Arkadaşlar solis yetmiş beş
Motorunu da açabiliriz isterseniz. İçin, içinden bir görüntü alalım şu.
çok iyi olur. Zaten tam kapatmadım.
Ha şunu.
Evet şöyle atalım.
Evet, kontrol ünitemiz, hava filtremiz burada.
Hava filtremiz burada.
Zaten akıyor arkaya aldığımızdan. Şu kaba toz tutucumuz şurada.
Evet.
Zaten Japonlar çok sever bunu. Hemen e, hemen yerleştirirler yani.
O olmazsa olmaz. Olmazsa olmaz.
Çünkü küçük ayrıntı ama detaylar önemli. E G R sistemimiz var. Görüyorum.
E G R evet.
E G R'yi görüyorum. Tur
Bizim diğer modellerimiz, Euro üç modellerimizde de var.
Bunların turbosu e, deadcat, yani böyle değişik bir turbo.
Westgate'li.
Evet, değişik bir turbo değil mi bunlarda? Biraz da hazır kıta gibi hazır duran bir konumda.
Hı, evet. Hı hı.
Belli bir tork rezervini tutuyor hazırda. Şu kapatılan bölge şey mi? Egzoz.
Bunun, yok yok, bunun arkasında şey var. Ee, yüksek basınç pompamız var.
Hmm.
Depodan yakıtımız geliyor. E, yakıt filtresinden geçiyor. Otomatikten yüksek basınç pompasına geliyor.
Hı hı.
Yüksek basınç pompasından da rail hattı dediğimiz common rail sisteminin e, hattına geliyor.
Hı hı.
Aslında bu sistem çok karmaşık bir sistem değil. O kadar basit bir sistem ki şöyle anlatayım ben size.
Değil mi?
E, bir tane pompa var.
Tamam.
Pompa bir tane boruya mazot basıyor.
Tamam.
Boru dediğim bu.
Evet.
Motorda dört silindir bu. dört tane var. üç silindirde üç tane var.
Tamam.
Buradan enjektörlere yakıt basıncını yapıyor. Fakat enjektör ateşleme sırası gelen enjektörlerimiz elektrikli. Arkasında yüksek basınçlı mazot duruyor. Ateşleme sırası gelen enjektör açıyor, kapatıyor, ateşleme sağlıyor.
Hı hı.
Bu kadar basit bir sistem.
Aa, ama bunu beyinle e, ihtiyacı göre kendisi.
Tabii elektronik beyin de var. Bunun zaten eksantrinin üstünde okuyucu sensörü var. Ateşleme sırası hangi silindire geldiyse o silindirin enjektörünü açıyor, kapatıyor.
Hı hı.
Hepsi bu.
Peki bu modelde hava basınç e, kompresörümüz yok değil mi? Bunda yok.
Var var var.
Bunda var mı? Evet.
Bizde standarttır. elli beygirden sonra bizde standart olacak.
Yani hava kompresörümüz, kablomuz her tarafta var.
Şimdi kompresör bizim motor bloğunun içinde.
Kullanılıyor. Hmm.
Sonradan takma bir kompresör değil.
Anladım.
Ee, istediğiniz zaman devreye alıyorsunuz. Burada şey mandalı var.
Hı hı.
İstediğiniz zaman da devreden çıkarıyorsunuz.
Ha, sizin isteğinize bağlı.
Tabii tabii. Motor bloğunun e, yağlamasıyla motor yağlanabilen bir sistem.
Hı, kendi, yani o da uzun ömür demek.
Sonradan değil. Şimdi bakın, siz bir motora fark etmez ne motor olursa olsun, ne otomobil olursa olsun dışarıdan taktığınız her şey risktir.
Şey için yağlayan. Evet, değil mi? Doğru.
Her şey risktir.
Büyük, büyük oluyor. Bir arıza potansiyeli oluyor.
Tabii.
Dışarıdan takılan her şey.
Şimdi buraya diyelim kompresör bağladık dışarıdan.
Çok doğru. Hı hı.
Dışarıdan bağladığın kompresörü sen bir tane yağlama borusu koyacak mısın?
Ama koymak lazım. Nasıl olacak?
Peki bunun bir de geri dönüşü var. Şimdi ola ki ben buraya bir tane kompresör bağladım. Buradaki boru delindi.
Hı hı.
Köylü Ahmet dayı yukarı Çamlıca köyüne giderken köyün ortasında traktör yatak sardı. Niye yatak sardı? Yatak sardı motor. Kimse kompresörün borusunun delindiğini bilmez.
Değil mi?
Ahmet dayının motoru yatak sardı bilir.
Yatak sardı bilir. Ne bilir? Solis marka yatak sardı ya da atıyorum A marka, B, B marka.
Ne marka olursa olsun Ahmet dayının motor yatak sardı bilir.
Evet. Yatak sardı. <laughs> Çok doğru Abdülkadir Bey. Çok teşekkürler. Samimi düşünceleriniz ve bilgileriniz için. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Solis bir bu, bu traktörü bir incelemenizi istiyorum. Kullanan çiftçilerden konuşmanızı istiyorum. Ee, bu traktöre karşı e, ön yargılı davranmamanızı istiyorum arkadaşlar. Çok güzel bir firma. Ee, büyük bir anlaşma. Yanmar, yanmar zaten çok daha büyük bir, çok güzel bir marka. Çok sağlamlığa önem veren bir marka. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun.